Herkese merhaba. Bugün Hyundai i otuza şöyle bir yakından bakacağız. Peki bir arabayı sadece bir yerden bir yere gitme aracından daha fazlası yapan şey ne olabilir ki? Gelin i otuzun o şık tasarımını ve akıllı teknolojiyi nasıl bir araya getirdiğini hep birlikte görelim. Ekranda gördüğünüz bu cümle, seni daha ileriye taşıyan bir tarz aslında i otuzun bütün felsefesini özetliyor. Yani mesele sadece A noktasından B noktasına gitmek değil. Asıl soru bunu ne kadar stil sahibi, ne kadar akıllıca ve verimli yaptığınız. Bugünkü yol haritamızda i otuzu tanımlayan beş ana başlık var. Dış görünüşünden başlayıp kaputun altındaki akıllı teknolojilere, güvenlik özelliklerine ve rakamlara kadar her şeye değineceğiz. İlk durağımız tabii ki tasarım. Çünkü her şey ilk bakışta başlıyor. Bakalım i otuzun dış görünüşü bize nasıl güçlü bir ilk izlenim bırakıyor. Pekala, şu duruşa bir bakın. i otuza baktığınız an modern ve gerçekten cesur bir karakter görüyorsunuz. O geniş ızgarası, akıcı hatları, yolda kendine ne kadar güvendiğini adeta bağırıyor. Şimdi buradaki detay gerçekten çok zekice. Tasarımda bir bütünlük var. Öndeki o V şeklindeki imza gibi duran aydınlatma var ya, arkada da aynı şekilde devam ediyor. Bu sadece "aa ne güzel görünüyor" dedirtmekle kalmıyor, aynı zamanda arabaya çok uyumlu ve premium bir kimlik kazandırıyor. Tasarım dediğimiz şey sadece dışarıdan nasıl göründüğüyle ilgili değil, biliyorsunuz. Aynı zamanda içeride size ne hissettirdiğiyle de alakalı. İşte bu panoramik açılır tavan, içeriye dolan o ışıkla her yolculuğu daha ferah, daha keyifli bir maceraya dönüştürüyor. Haydi şimdi kapıyı açıp içeri girelim. Burası konforla modern teknolojinin buluştuğu ve her şeyin sürücünün etrafında şekillendiği bir komuta merkezi gibi. Ve işte o akıllı kokpitin kalbi, yan yana duran iki dev ekran. Sol tarafta sürüş bilgilerinizi tamamen kendinize göre ayarlayabildiğiniz dijital bir gösterge paneli var. Sağdaysa navigasyon, müzik, uygulamalar, her şeyin elinizin altında olduğu kocaman bir dokunmatik ekran. Hem çok şık hem de kullanımı inanılmaz kolay. Günümüzde en önemli şeylerden biri de şu, dijital hayatımızla arabamızın bütünleşmesi. i otuzda bu iş sorunsuz. Telefonunuzu Apple CarPlay veya Android Auto ile ekrana yansıtıyorsunuz, kablosuz şarj alanına koyup şarj ediyorsunuz, hatta arkadaki yolcular için bile Type-C portları düşünülmüş, herkesin bağlantıda kalması sağlanmış. Peki, görünüş ve teknoloji tamam, direksiyonun başına geçtiğimizde i otuz bize ne vaat ediyor? Güç ve verimlilik arasındaki o hassas dengeyi nasıl kuruyor, bir de ona bakalım. İşte i otuzun performansının arkasındaki gizli kahraman bu, hafif hibrit sistemi. Peki bu ne demek? Aslında çok basit. Siz gaza bastığınızda küçük bir elektrik motoru benzinli motora destek oluyor. Sonuç, performanstan hiç ödün vermeden yakıttan tasarruf ediyorsunuz. Daha yumuşak, daha verimli bir sürüş.
Bu akıllı motoru bir de son derece verimli bir şanzımanla birleştirmişler. Çift kavramalı şanzıman, yani D C T, vites geçişlerini neredeyse hiç hissetmemenizi sağlıyor. İster şehirde dur kalk yapın, ister otoyolda hızlanın, her şey o kadar pürüzsüz ki bu da sürüş keyfini bambaşka bir seviyeye taşıyor. Şimdi de gelelim en önemli konulardan birine, güvenlik. Yani Hyundai'nin SmartSense adını verdiği, sizi ve sevdiklerinizi korumak için tasarlanmış o akıllı güvenlik sistemleri paketine. Adeta yoldaki yardımcı pilotunuz gibi. Düşünsenize, bu özellik gerçek hayatta hayat kurtarabilir. Sistem önde bir çarpışma riski algıladığı an sizi uyarıyor ve eğer siz tepki vermezseniz kazayı önlemek ya da en azından etkisini azaltmak için otomatik olarak fren yapıyor. Uzun yolculuklarda bu özellik gerçekten harika. Şerit takip asistanı küçük direksiyon müdahaleleriyle aracı sürekli şeridin ortasında tutuyor. Bu da hem sürücü yorgunluğunu azaltıyor hem de güvenliği artırıyor. Yani sadece yolu izleyen değil, size aktif olarak yardım eden bir sistem bu. Ve SmartSense paketi bunlarla bitmiyor. Dahası da var. Yanlışlıkla şeritten çıkmanızı önlüyor, hız sınırlarını tanıyıp sizi hatırlatıyor, yorulduğunuzu anlarsa mola vermeniz için sizi uyarıyor ve hatta arka koltukta birini unutmamanız için size haber veriyor. Resmen etrafınızda bir koruma kalkanı oluşturuyor. Evet, son bölümümüze geldik. Şimdiye kadar anlattığımız her şeyi özetleyen birkaç önemli rakama bakalım. Bakalım i otuz kağıt üzerinde bize ne söylüyor? i otuz ne kadar atik? İşte cevabı. Sıfırdan yüze sadece dokuz nokta yedi saniyede çıkıyor. Bu da o hafif hibrit sisteminde desteğiyle ne kadar dinamik bir performansı olduğunu gösteriyor. Performans güzel, peki ya cüzdanımızın durumu ne olacak? İşte burada i otuzun o güzel dengesi ortaya çıkıyor. yüz kilometrede ortalama sadece altı nokta dört litrelik bir karma tüketim. Yani güç var ama ekonomi de var. Ve son olarak pratiklik. üç yüz doksan beş litrelik bagaj hacmi oldukça cömert. Bu da demek oluyor ki i otuz hem günlük şehir hayatınızdaki koşturmacalara hem de hafta sonu kaçamaklarınıza her zaman hazır. Bu alıntı aslında her şeyi tek bir cümlede topluyor. i otuz sadece bir araba değil, bağlantı kuran, size güç veren ve en önemlisi sizi koruyan değerler üzerine inşa edilmiş bir platform. Bu analizimizi de bu soruyla noktalayalım. Akıllı telefonlar, akıllı saatler derken her şeyin akıllandığı bir dünyada belki de en akıllı cihazımız arabamız olmalı, ne dersiniz? Hyundai i otuz bu konuda oldukça güçlü bir cevap veriyor. Bizimle birlikte bu keşfe katıldığınız için teşekkürler.